Soruda bize 8 tane dolabın olduğu verilmiş ve dolap numaralarına göre dolabın içindeki dosya sayılarının değiştiğini belirtmiş. Neye göre değiştiğini de şurada görüyorsunuz. Eğer dolap numarası 1'e eşit ya da 3'e eşitse ve bu aralıktaysa 20x eksi 1. 3'ten büyük, 5'e eşit veya 5'ten küçükse 10x artı 10. 5'ten büyük, 8'den küçük ve eşitse 15x artı 2. Son durumda da bize soru şunu soruyor. Ayşe Hanım çift numaralı dolaplardaki tüm dosyaları çıkardıysa kaç dosyamız vardır? Başlayalım. Çift numaralı dolaplarımız kaçtır? 2, 4, 6 ve 8. 2 numaralı dolap hangi işlemi kullanacağız? 2, 1 ve 3 arasında olduğu için birinci işlemi kullanacağız. 2 numaralı dolap için 20 çarpı 2 eksi 1 eşittir. 20 ile 2'yi çarptım 40, 1 çıkardım 39. 4 numaralı dolap için bakalım hangi işlemi kullanacağız? 3 ile 5 arasında olduğu için buradaki işlemi kullanacağız. 10x artı 10. 10 çarpı 10 çarpı 4 artı 10. 10 kere 4 40.